Merhabalar, bugün HAKE Hızlı Okuma Kursu'nda kursiyerimiz olan Duygu Alpay, kurum müdürümüz Şerife Aydın'la eğitim hakkındaki son izlenimlerini paylaşacak.
Evet, Duygu Alpay ilk geldiğindeki hız ortalaması 272, kavraması %40 çıkmıştı. Şu anki sonuç 824 kelime ve %90 kavrama oranı. 4 haftalık süreçte Duygu egzersizini düzenli uygulamış ve bu oranı yakalamış. Duygucuğum, bu hızlı okuma tekniklerini nerelerde kullanıyorsun? Hangi derslerini etkiledi? İzleyenlerimize onlardan bahsedelim.
Paragraf, Türkçe'de paragrafta çok etki oldu. Matematikte soruları daha iyi kavradım. Paragrafı çok daha hızlı okudum ve çok daha hızlı algıladım. Fende formülleri hızlı ezberledim, hızlı algıladım ve hızlı okudum.
Yani hızlı okuma sadece Türkçe soruları için değil, fen için, matematik için her alanda işe yarıyor diyorsun.
Sayısal için de. Aynen öyle.
Peki kaç tane kitap okudun 4 haftalık eğitim boyunca?
Herhalde bir 9 tane okudum.
9 tane, çünkü son 2 hafta okumaya geçiyoruz. Peki şu an ikinci kura gelerek neyi hedefliyorsun?
İkinci kura gelerek daha hızlı okumayı, sorunsuz yani.
Test sorularında sıfır hata istiyorsun.
Aynen öyle.
Şu an 30 soruyu biz yaklaşık 5 dakikada çözüyoruz. Kaç yanlışımız var?
26 doğrum var, 4 yanlışım çıktı.
Tamam. Hedefimiz bu 4 hafta boyunca bunu sıfır hata yapmak.
Sıfır indirmek.
Birazcık daha paragraf sorularında konu eksiğimizi kapatmak. İkinci kur HAKE Hızlı Okuma Kursu'nun oluşturduğu bir programdır. Duygu da şu an ikinci kurda başladık. Yine eğitimin sonunda gelişmelerden sizi haberdar edeceğiz. Teşekkür.